Herkese merhaba değerli izleyiciler, Serbest Atış'a hoş geldiniz. Yılın son haftasına girdik. 29 Aralık Pazartesi, hemen başlayalım. Son dakika bir gelişmeyle başlıyoruz. Yalova'nın 9 kilometre uzağında olan Elmalı köyüne polis bir adrese baskın düzenledi. IŞİD'in hücre evi olduğu bilinen bir ev. 9 saattir çatışmalar sürüyor. Gece 2'de başladı. Hala çatışıyorlar. Üzerine konuşulacak çok şey var. Yani hiç mi keşif yapılmadı? 7 polis ilk çatışmada yaralanmış. Yani 7 polis birden nasıl yaralanır? Saatlerce sürüyor çatışmalar. Okullar tatil edildi. Yerleşim yerleri boşaltıldı. Yani öyle insan demek istemiyor ama demeden de geçemiyor. Öyle ev hanımlarına, üniversite öğrencilere, kızlara, böyle akademisyenlere operasyon yapmaya benzemiyormuş. Yani hiç mi tedbir alınmadı, hiç mi eğitim alınmadı? Gerçekten üzerine konuşulacak çok şey var. Dileriz bir zayiat verilmeden operasyon tamamlanır. Ama dediğimiz gibi saatlerdir. Gece 2'den beri çatışmalar sürüyor. Olayı takip ediyoruz. İlerleyen bültenlerde size aktaracağız. Biz diğer haberlerimize geçelim. Yargı paketiyle tahliye olanlar vardı. Geçen haftada bazı röportajları yayınlamıştık. O tahliye olanların profilinden bazı tahminler yapılmıştı ve maalesef o tahminler doğru çıkıyor. Okan Gür adlı kişi tahliye olunca dini nikahlı eşini arıyor. Diyor ki sizi öldürmeye geliyorum ve dediğinde yapıyor. Daha sonra bir yere gömüyor kızı. Kızcağızı bu Rojda. İsmi Rojda, yakışıklı. Çok enteresan. Yani ben sizi öldürmeye geliyorum diyor. Hiç mi önlem alınmadı, polise haber verilmedi, korunamadı mı? Gerçekten çok sık duyacağımız şeyler. Yani yine aynı yere geliyoruz. Sen böyle masum insanları cezaevine doldur, onları tahliye etme. Ama bu tür uyuşturucu tacirlerini, böyle bin bir suça karışmış adamları, çete üyelerini serbest bırak ve daha sonra bu tür haberler daha birinci dakikasında gelmeye başladı. Yani serbest bırakıyorsun, ne oluyor? Herhangi bir rehabilitasyon yok, önlem yok, herhangi bir tedbir yok. Sokağa salıyorsun suçluları. Sonra böyle insanların ocağına ateş düşüyor. İnsanlar hayatlarını kaybediyorlar. Evet, maalesef yine böyle olacak. Yine böyle haberler alacağız. Böyle çete üyeleri çıkmış, daha gidip ilan verenler var. Böyle direkt suç işlenir şu ücret karşılığında diye. Maalesef tekrar edelim. Diyarbakır'da gerçekleşti bu olay. Tahliye olduktan sonra sizi öldürmeye geliyorum diyerek dini nikahlı eşini öldürmüş. 12. yargı paketinde de tahliye olur. Yani 12. pakette de çıkar. Bu sefer Allah korusun kızın ailesine gider. Evet, biz siyasetle devam edelim. ÖzgürÖzel Cumhuriyet Gazetesi'ne röportaj verdi. Daha doğrusu gazetecilere sohbet etmiş. Çok önemli bir ayrıntı anlattı. Dünden beri yalanlama üstüne yalanlama geliyor ama verilen tepkilerden görüyorsunuz ki anlattıkları doğru. Şimdi bu düşen Rus uçağı İHA'sı vardı biliyorsunuz. Elmadağ yakınlarına düşmüştü. Ankara'ya doğru geliyordu. Roketsan tesislerinin yakınlarında artık kontrollü bir şekilde düşürüldüğü iddia edildi. ÖzgürÖzel bununla alakalı dedi ki bu daha karasularımıza, kara sınırımıza gelmeden tespit edildi Karadeniz'de. 2 saat bu drone takip edildi. Erdoğan'dan talimat beklendi. O yüzden 2 saat sonra düşürüldü. Yoksa hava kuvvetlerimizin falan bir ihmali yok. Söylediği sözlere bakalım. Diyor ki Bizim aldığımız bilgiler var. Mesela bu önemli kısım. Bu hükümeti deli eden kısımlardan bir tanesi bize gelen bilgiler var. İHA'nın yanına 2 saat 5 dakika boyunca seyir halinde kalıyor. 2 saat 5 dakika ayrıntısını da söylüyor. Türk hava sahasına girdiğinde F-16'lar değişiyor işte. Özgür Özel'in iddiası şu: İHA'yı İspanya'daki NATO üssü bizimkilere haber veriyor. Bunun üzerine Eskişehir ve Konya'dan F-16'lar kalkıyor. İşte İHA'yı takip etmeye başlıyorlar. O takip eden uçakların yakıtı bitince İncirlik'ten gelip başka F-16'lar görevi devralıyor ve o F-16'lar İHA'yı düşürüyor. Bu da Elmadağ'da arama kurtarma görüntüleriydi. Şimdi Özgür Özel'in söylediği şey şu, bahsettiği NATO'nun Birleşik Hava Harekat Merkezi. Bu İspanya'da Torrejon'da bu bütün Avrupa'nın güney kısmını kontrol altına alıyor. Görüyorsunuz etki alanını. Bütün Karadeniz'de buradan gelen bilgiler. Şimdi şöyle, bunların kendi radarları yok. Bu bütün müttefiklerden gelen radar bilgileri işleniyor. Yani çok büyük ihtimalle buranın tespit ettiği tehdit de bizim radarlardan. Yani bizim radarların bilgisi İspanya'ya gidiyor. İspanya'daki adamlar bizimkileri uyarıyorlar ve işte uçaklar kalkıyor, alarm durumu veriliyor ve bunun üzerine işte Özgür Özel'in anlattığı gibi hadise gerçekleşiyor. Zaten bir yerden sonrası Milli Savunma Bakanlığı açıklamasıyla uyuşuyor. Yani güvenli bölgeye geçmesi takip edildi, daha sonra düşürüldü. Şimdi yalanlama şu, diyorlar ki bu hava aracını vurma yetkisi ÖzgürÖzel diyor ki sadece Cumhurbaşkanı'nda, dezenformasyonun yapmış olduğu açıklamaya göre Genelkurmay'da. Genelkurmay'da olay olur olmaz hemen bu yetkiyi hava kuvvetlerine devretmiş ve hava kuvvetleri de düşürmüş. Şimdi kardeşim daha önce bir Rus uçağı düşürme macerası yaşamışız. Putin böyle neredeyse kan almış. Böyle bütün IŞİD petrolleri falan ailenin bütün serencamını ortaya çıkarmış. Böyle bir yerde Genelkurmay Başkanı ya da Hava Kuvvetleri tek başına bu riski alır mı? Tabii ki almaz. Büyük ihtimalle sordular ve 2 saat beklediler. Ki büyük ihtimalle Ankara'ya geliyor deyince korkmuştur, hemen düşürün demiştir. Yani Erdoğan'a sormadan hiç kimse bu yerde risk kullanmaz. Maalesef devlette tek adamlık, işte milli güvenlik sorun derken bunu kastediyoruz. Hiç kimse bu riski almaz. Sormadan böyle bir iş yapacaklarına hiç kimse ihtimal vermiyor. Uzmanlar da öyle. Büyük ihtimalle beklediler. İşte risk olduğunu söylediler. Ankara'ya yaklaştığını söylediler. O da düşürün demiştir. Ama bu 2 saat boyunca Erdoğan'dan talimat geldiği meselesi büyük ihtimalle doğru, Özgür Özel'in anlattığı ve verdiği ayrıntılara göre öyle ayrıntılar veriyor ki gerçekten bilgi sahibi olduğunu da hissettiriyor. Bu yüzden zaten çılgın döndüler. Açıklama üstüne açıklama, dezenformasyon birimi açıklama yaptı. Burhanettin Duran, Fahrettin'in yerine gelen eleman açıklama yaptı. Ömer Çelik açıklama yaptı. Ama anlıyoruz ki 2 saat boyunca Erdoğan'dan talimat gelmesi beklenmiş.
Erdoğan neredeydi? Hafta sonu Hatay'daydı. Bahçeli ile beraber toplu konut açılışları gitti. Depremde yıkılan binaların bazısı yapılmıştı. Onların anahtar teslimi yaptı. Aileleri ziyaret etti. Şimdi bu görüntüde işte açılan bir binadan şöyle şehre bakacaklar. Görüyorsunuz zor, ayakta zor yürüyorlar. Genelde hep bu kısım verilmiş ama şimdi ileride bir köprü var değerli izleyiciler. Size o köprüyü göstereyim. Orada durduralım. Şöyle masmavi sularıyla bir köprü görüyorsunuz sağ tarafta. O köprü bu. <laughs> Branda sermişler. Niye? Görünce rahatsız mı olacak? Bir kişi için. Aynı şimdi Özgür Özel'in kısmına geliyoruz. Yani bir köprünün görmesi için bile branda serilen bir yerde Genelkurmay Başkanı, Hava Kuvvetleri Komutanı inisiyatif mi kullanır? Bakın köprü bu. Branda sermişler. Yani bunu görsen olur, görmesen olur. Bunun neyinden rahatsız olacak? Yani zaten depremde mahvolmuş bir şehir, insanlar hayatını kaybetmiş. Padişah görmesin, estetik kaygıların bozulacak. Ne olacak yani? Anadolu'da böyle yüzlerce köprü var. Bakın branda sermişler. Geldiğimiz nokta bu. Bir kişi için ha. Sırf şu oraya köprüye baktığında mavi görüntü görsün diye. Yanına Bahçeli böyle emekliyor, düşmesin diye fazla yaklaşmıyor falan. Böyle durumda bu. Neyse, hanedanlıkla devam edelim. Yine kendi vakıflarının bir tasarım etkinliğine katıldılar. Biz çok fazla Bilal'e yoğunlaştık. Şeyleri ihmal ettik. Selçuk'la Sümeyye'yi, kusura bakmasınlar. Ama onların da çok büyük dertleri var. Biraz dinleyelim.
Biz de şimdi hayatımızın her alanında başkalarının zihin dünyalarının ürünü olan tasarımlarla kendi hayatımıza çözümler bulmaya çalışıyoruz. Evet. Yani en basitinden şu giydiğimiz kıyafetler. Yani ben size çok açıkça rahat rahat konuşmak isterim. Benim özellikle kamusal alana çıkarken giydiğim kıyafetlerin birçoğunda yani ne tesettür olarak ne rahatlık olarak tam olarak benim ihtiyaçlarıma cevap vermiyor aslında bu kıyafetler. Birçoğumuz için de böyle olabilir.
Tam olarak sizi yansıtmıyor.
Tam olarak beni yansıtmıyor. Ama tabii ki özel hayatım daha farklı olabilir. Şalvarımı rahat rahat giyebilirim özel hayatımda mesela. Ki muhteşem bir tasarım bence şalvar. Bir gün kıymeti <laughs> anlaşılacak diye düşünüyorum.
Şu anda benim dıştan görünüşüm benim kültürüm değil. Bu sonuçta işte batıdan aldığımız kravat, batıdan aldığımız ceket yakası bilmem ne.
Ama kabul gören bu.
Kabul gören bu. Şimdi ben buraya cepkenle çıksam, buraya da işte saat assam, şalvar giysem falan. İsterim de yani çok da rahat. Yani daha rahat baktığınız zaman şalvar giymek. Ama şalvar giydiğin zaman yobazsın, gericisin.
Evet.
Bunu giydiğin zaman medenisin, modernsin. Bu ikilemden çıkamıyoruz yani. Bu da üzerimizde 200 yıldır böyle.
Ontolojik bir eziklik mi var acaba biraz?
İşte onu yani millet olarak neremize bağlamamız gerektiğini ben çözemiyorum.
Evet. Allah herkese böyle dertler versin. Şalvar giymek istiyormuş Erdoğan ailesi. Ya aslında size tutan mı var? Yani şalvar giysene böyle milyonlarca insan vay yeni moda buymuş deyip şalvar giyer yani.
Erden Timur emniyetteki sorgusu tamamlandı. Bu saatlerde adliyeye, sabah saatinde adliyeye getirilmesi bekleniyor. Galatasaray taraftarlar da adliyeye gelecekler. Yine önlemler alındı. Uzun sürmüş emniyetteki sorgusu. Ta 10 yıl önce Veysel Şahin bahis baronuna sattığı daireler falan var. Yıllardır biliniyor. Cevheri Güven çok güzel açıkladı. Son videosunu izleyebilirsiniz. Şimdi tutmuşlar. Böyle naftalini belgeleri çıkartıyorlar. Operasyon yapıyoruz. Dün de yine ünlü operasyon vardı. Artık bu ünlü operasyon biraz şey oldu. Artık isimler şeye bakılıyor. Veys Ateş'i yine almışlar. Ya bu adam bir sürü rüşvet aldığı iddiaları oldu. Sezgin Baran Korkmaz açıkça söyledi falan. Onunla ilgili hiç bir soruşturma açmadılar. İfadesini bile almadılar. Adam uyuşturucudan iki kez gözaltına alındı. Bu ikincisi hala şu an gözaltında. Dün Suriye'de Aleviler gösteriler düzenledi. Merkezi yönetim istemiyoruz, biz de federasyon istiyoruz şeklinde talepler var. Lazkiye'de, Humus'ta gösteriler vardı. Humus'taki gösterilerde çatışmalar çıktı. 3 kişinin hayatı kaybettiği, birinin güvenlik görevlisi olduğu dile getirildi. Evet, orada durumlar karışık. Kürtler bir yandan, Aleviler var. Suriye'de bir huzura gelmesi kolay olmayacak. Bu arada gösterilerde Türkiye'de şeyler vardı. Türkiye aleyhine sloganlar da atıldı. Bazı küçük gruplar Türk bayrağı yaktılar. Suriye'de Türk bayrağı yakılması çok sık karşılaşılan bir şey. HTŞ militanları maaş gelmeyince yakıyor. Rojava'daki meseleyi biliyorsunuz. Suriye'de Aleviler tepkilerini Türkiye'ye göstermişler. Miami'de Zelenski ile Trump bir araya geldi. Barış görüşmesi üzerine konuştular. Trump barış olacak, iyi bir barış olacak dedi, güçlü bir barış olacak dedi. Putin'in Rusya'nın, Ukrayna'nın kalkınmasına yardımcı olacağına dair sözler almış. Destek verecekti, ucuz elektrik satacak. Zelenski o anlarda gerçekten böyle yüzünden düşen bir parçaydı. Bu da çıkışta beden dili epey içeride bir dayak yediğini gösteriyor. Trump bastırıyor. Rusya'nın yönelik bazı tavizler vermesini de istiyor Zelenski'nin. Çok büyük ihtimalle bu tavizler üzerine konuşma oldu ki Zelenski'nin beden dilini görüyorsunuz. Amedspor maçına önemli bir konuğu vardı. Onur konuğu vardı. Kim olduğunu tahmin edebiliyorsunuz. Tribünlerde nedense diyeceğim çünkü bu çözüm sürecinde ortaya çıkmış, sivri açıklamalar yapmış bir insan değil ama sembol bir isim olduğu için o ırkçı tezahüratlar, o seksist dediğimiz bel altı tezahüratlara muhatap olmuştu. Kim? Leyla Zana dün Amedspor maçına geldi. Sevgi gösterileriyle karşılandı. Leyla Zana onurumuzdur tezahüratları vardı. Kendisi için şarkı çalındı. O da böyle seyircileri selamladı. Gerçekten bu iğrençliğin bir son bulması lazım. Yeniden Refah Partisi bir grup da gaz içmiş topluca. Bakılması bir disiplin süreci oluşturulacak. Bu aşağılık şeylere son verilmesi lazım. Yani torunu olan bir kadına böyle çok aşağılık küfürler ediyorlar. Belli ki bu çözüm sürecinde böyle kaşımaya müsait çok yerler var. Bunlara dikkat etmek lazım. Futbol çok fazla futbola yatıp kalkıyoruz. Basketi, handbolu çok ihmal ettik. Biraz da basketbolda bu hafta biraz değişiklik yapmış olalım. Sonuçlar Trabzonspor Galatasaray'ı yendi. Sürpriz bir sonuç ama bir hafta önce de Fenerbahçe Euroleague şampiyonu yenmişti. Trabzonspor çıkışta Beşiktaş son dakika kazandı. Puan tablosu da bu. Beşiktaş 13 maçta 13 galibiyetle liderliğini sürdürdü. Beşiktaş lider olana kadar basketbol ve handbola önem vermeye devam edeceğiz değerli izleyiciler. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.